Buralara kadar. Gördünüz mü? Üç buçuk senedir kocamdan nafaka almadan TikTok'tan gelen gelirle geçirdim. Ne oldu TikTok?
Dayı hoş geldin.
Ne oldu TikTok? Ne oldu TikTok? Kocamdan üç buçuk senedir nafaka almadım. Allah beni buradan gelen naf- gelirlerle, desteklerle geçirdi. Ne oldu TikTok?
Dayı.
Geri geldim, aç yattım. Yeri geldi, zorlandım. Ama Allahu Teala beni yıkamadı, yıkmadı. Şimdi ben şimdi daha söyleyeceklerimi söylesem aklınızı kaybedersiniz. Söylemeyeceğim. Gelecekte kimin zengin, gelecekte kimin nerede olacağını Allah biliyor. O günlerde size o yayınları izleteceğim. Bakalım karşımda gücümle, asaletimle, kalitemle, fiziğimle durabilecek misiniz? Acaba karşımda o yayınları yaptığımda konuşabilecek misiniz? Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Ne Allah'ın makamına kaçabileceksiniz, ne devletin yanında kaçabileceksiniz. Her iki tarafta şu an benim tarafımda. Hadi bakalım hodri meydan. Gücünüz yiyorsa, devleti de arkama aldım, Rabbimi de.
Dayı. Sen ablam bir sıkıntı var, onu konuşuyor.
Hadi gücünüz yiyorsa, hadi hodri meydan. Hadi yiyorsa, hadi sıkıyorsa. Şu üç buçuk senedir ne gerekiyorsa yaptım. Tamam mı? Ne gerekiyorsa yaptım. Devletim de yanımda, Rabbim de yanımda. İlahi adalet tecelli ediyor. Gördünüz mü? Üç buçuk senedir ekmeğimi çaldılar, nafakamı aldılar. Allah beni buradan gelen azıcık gelirle de olsa geçindirdi. Şükürler olsun bu noktaya kadar geldim ya. Daha bu saatten sonra sırtım yere gelmez. Ne oldu TikTok? Ne oldu? Ha, nafakam kesilince, ekmeğim kesilince, param elinden alınca siz beni yok olacak zannettiniz. Siz zannetmeyin ki şu an yayın açmıyorum. Neler yapıyorum, neler, ne büyük projelerle geliyorum. Nelerle geliyorum. Siz zannetmeyin ki ben yayın açmıyorum. Siz zannetmeyin ki ben yiğitliğimi ortaya koyup göstermiyorum. Üç buçuk senede nafakam kesildiğinden beri ülkenin TikTok'un içinden geçtim. Anladınız mı? Zannetmeyin ki ben şu an yayın açmıyorum diye. Çok büyük projelerle geliyorum. Siz bekleyin, ben de bekliyorum. Bak ben üç buçuk senedir bekliyorum. Üç buçuk senedir içinden geçiyorum. Şimdi biraz arkaya yaslandım. Şöyle bir bakalım. Kimler neymiş ne değilmiş. Ya siz benim ekmeğimle oynadınız ama Allah ne diyor? Bir kadının malına, iki yetimin malına dokunma diye. Ya ne oldu TikTok? Ne oldu? Maskeleriniz düşecek o arkamdan iç çevirenler. O benim paramla oynayanlar. O benim nafakamla oynayanlar. O benim ekmeğimi çalanlar, nafakamı çalanlar. O TikTok'ta arkamdan iç çevirenler, maskeleriniz düşecek, düşecek. Maskeleriniz düşecek. Allah size yaptıklarınızı yanınıza bırakmayacak. Ya bela olarak, ya musibet olarak, ya hastalık olarak, ya da ecelinizle. O zaman hatırlatacağım size bu yayınlara. Ya benim ahım var ya, yerle gökü inletti, yerle. Ben şu an size olacakları söylesem şizofren dersiniz. Ama söylemeyeceğim. Onların başına gelince aynı bugün Bozan'ın yayınına katıldığım gibi o gün de tekrar o yayına katılacağım Bozan'ın. Bugünkü katıldığım gibi açıklama yaptım ya. O zaman da gelince açıklama yapacağım. Ben buraya Bozan'ın yayınına niye geldim yirmi dört K'lık hesabımla? Sırf Bozo'ya söylüyorum ki bütün Türkiye duysun diye. Herkes duysun diye. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Biz ihanet etmedik. Biz size yanlış yapmadık. Ama siz hak olan Allah katındaki benim ekmeğimi elimden aldınız. Nafakamı elimden aldınız. Benim için zenginliktir, mal, mülk umurumda değil. Umurumda Allah bana vereceği her şeyi vermiş. Oturduğum ev benim evim zaten. Allah dilemeseydi bunu da nasip etmezdi. Ama siz benim azıcık gelen gelirimi elimden aldınız. Hakkım olan gelirimi elimden aldınız. Hakkım olan ekmeğimi elimden aldınız. Hakkım olan azıcık paramı elimden aldınız. Ne oldu TikTok? Ne oldu TikTok? Biz öyle zenginliğin peşinde değiliz. Biz isteseydik üç buçuk senedir o nafakamız kesildi diye burada ajitasyon yapardık. Burada drama yapardık. Burada otururduk. Oturduk bu dramayla burada dünyanın hediyesini kazanırdık. Hayır. Biz aslanlar gibi ayakta durduk. Yayınlarımızı yapmadık, kapattık. Acımızı yaşadık. Acımızı, acımızı, acımızı yaşadık. Bak acımızı yaşamış gibi güçlenmiş bir şekilde buraya geldik. Anladın mı? Bizim işimiz gücümüz TikTok'ta size kendimize hediyem umurumda değil. Bizim tek davamız hakkımız olan ekmeğimiz, nafakamız. Azıcık olan nafakamız. Allah katında bize helal verilmiş nafakamız. O adam benim geçmişte yıllar boyu evlilik yaptığım adamdı. Yıllarca evlilik yaptığım adamdı. O adam sıradan bir doktordu. Sıradan bir doktordu. Ben o adama saçlarımı gençliğimi süpürge ettim. Ben o adamla on sekiz yaşındaydım. Kendisi benden on üç yaş büyüktü. on üç yaş büyüktü. Bütün gençliğimi verdim. Aleyna Tilki gibi küçük bir kızdan. Kimliği küçük, yaşı küçük, hiçbir şey bilmiyordum. Ama o adam benim annem oldu, babam oldu, ailem oldu, her şeyim oldu. Ben o adama gençliğimi verdim. O adam sıradan bir doktordu. Ömrümü verdim. Hayatımı verdim. Daha iyi bir doktor olsun. Daha güzel bir doktor olsun. Çok daha güzel para kazansın diye. Bu muydu sevgimizin karşılığı? Bu muydu emeğimizin karşılığı? Bu muydu yaptıklarımızı? Allah yaptıklarınızı yanınıza bırakacak mı zannediyorsunuz? Size parayı veren de Allah. Size malı mülkü veren de Allah. Sizi doktor yapan da Allah. Sizi kral yapan da Allah. Sizi cumhurbaşkanı yapan da Allah. Sizin her şeyi yapan da Allah. Ama benim azıcık ekmeğimle oynadığınız üç buçuk yıldır mazlumluğumu Rabbime şikayet ettim. Şimdi Allah bu TikTok'ta bütün TikTok'un görmediği gerçek yüzü ortaya çıkartacak. Oturun size tek tek izleteceğim. Tek tek. Yeri gelecek adliyenin önünden yayın yapacağım. Nasıl oluyormuş TikTok göreceksiniz. Her şeyin sırası ve zamanı var. Sırası ve... Ben niye bugün Bozo'nun yayınına katıldım bugün? Çünkü Bozo'yu anlattım. Bozo'yla iki ay oldu ben daha tanışalı. Mayıs ayında tanıştım.
Aynen aynen.
Ben Bozo'yu tanımıyorum. Bozo'yu bilmiyorum bile. Ben Mayıs'ta tanıdım Bozo'yu. Bozo Mayıs, Haziran, Temmuz.
Doğru doğru doğru
Üç aydır tanıyorum. Üç aydır iletişim kuruyorum Bozo'yla. Ben doksan gün dışında Bozo'yu tanımıyorum.
doğru
Buraya niye geldim? Bütün TikTok duysun sesimi diye.
doğru.
Herkes sesimi duysun. Herkes sesimi duysun.